gene flamingo'ların sezonu. E ee, Gölü'nün canlanmasında baharın geldiğinin simgesi olarak flamingo'lar bu sene de tekrardan geldiler. Birçok flamingo e, gelen grupların görsel açıdan fotoğraf çekmesini e, onlarla e, haşır neşir olmasını sağlayan bir kuş türümüz. Kendilerinin kırmızı ve beyaz çizgileri e, renk gümbbüşüne sebep olmakta ve güzel bir doğa çekimine neden olmaktadırlar.